Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce de yapmış olduğum lale modelli bardak altlığının yapılışını göstereceğim sizlere. Diğer videomda çok anlaşılır olmadığı için tekrar çekmek istedim. Evet, yapılışına geçelim. Kırmızı renkle yapacağım. Öncelikle sihirli halka ile başlıyoruz. Sonrasında üç tane zincir çekiyorum. üç zincirden sonra hemen sihirli halkanın içine bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine trabzan yapıyorum. Bir zincir daha çektim. Toplamda on iki tane trabzan yapacağız. Dokuzuncuyu yaptım. Evet, on iki tane yaptım zincirle bir, birlikte. Şimdi bir zincir daha çekip hemen şu boşluktan ip kaydırmayla aldım. Bir zincir çektim ve kesiyorum. Sonrasında sihirli halkamı içindeki ipi güzelce çekip kesiyorum. Burayı da düğümle bağladım. Evet arkadaşlar, kırmızıyı da yaptıktan sonra şimdi kenarlarına gidiyoruz. Krem ipime geçiyorum. Bir tane zincirle başlangıç yapıyorum. Gelip şuraya boşluğa batıyorum.
üç tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrar batıyorum. Sonrasında bir zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Yine buraya iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, iki trabzan şeklinde devam ediyoruz. Sıranın sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şimdi sıranın sonunda yine karşı taraftan ilk başladığımız yerden yukarıdan batıyoruz. İp kaydırmayla aldıktan sonra şuradaki ilk boşluğa batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Burada üç tane zincir çekiyorum. Boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Zincirden hariç. Bir zincir çekiyorum. Diğer boşluğa gelip üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. üç tane de trabzan yapıyorum. Her boşluğa.
Sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Şimdi bir tane zincir çektim sıra sonunda. E, sonrasında başladığımız yerden yine bir tane ip kaydırmayla sonlandırıyorum. Şimdi yeşil ipimize geçiyoruz arkadaşlar. Yine ipe bir başlangıç yapıyorum. Herhangi bir boşluğa geliyorum. Burada altı tane zincir çekiyorum. altı zincir çektikten sonra diğer boşluğa birleştiriyorum. Tekrar altı zincir çekiyorum. Hemen bir sonraki boşlukta birleştiriyorum. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Burada başlangıca geldik. Başlangıçtaki yerin üstüne batıyorum. İp kaydırmayla ipimi çıkartıyorum. Şimdi şuraya yine başlangıcın başındaki yere bir tane sık iğne ile bağlıyorum. dört tane zincir çektim. dört zincirden sonra hemen buraya bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Sonrasında dört tane zincir çekip hemen şuraya son kez batıyorum. Sonrasında bir sonrakine geçiyorum. Sık iğne yapıyorum. yedi tane zincir çekip son çektiğim zincirle birlikte dört tane zincir aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincire batıyorum. Sonrasında üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde buraya bir tane sık iğne ile bağlıyorum.
Bir sonraki boşluğuma zincirime geçiyorum. Sık iğne ile bağlıyorum. dört tane zincir çekiyorum. Hemen bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir trabzan yapıyorum. Son kez bir zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Sonrasında dört tane zincir çekip hemen dibine batıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. yedi tane zincir çekiyorum. Son yaptığım zincirle beraber dört zincir aşağı iniyorum. Sık iğne yapıyorum. Sonrasında da üç tane zincir çekip yine sık iğne ile birleştiriyorum buraya. Burada beş tane boşluğumuzun olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş tane boşluğumuz var. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar geldim. Şimdi burada da son olarak ipimi buraya bağlıyorum sık iğne ile. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi kırmızı ipime geçiyorum. Lale yapacağım. Laleyi şu yapraklara yapacağız. Şimdi ipime bir tane zincir atıyorum. Sonrasında buradaki boşluğa geliyorum. Bir tane sık iğne ile bağlıyorum. İpimi çekiyorum şu şekilde fıstıklarımı yaparken. Sonrasında iki, üç defa ipi alttan alıyorum. Tek seferde çıkartıp bağlıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Yine aynı şekilde üç defa ipi alttan çıkartıyorum. üç defa çıkardım. Tek seferde ipi çekip bağlıyorum. bir, iki, üç defa çıkardım. Tek seferde ipimi çektim ve bağladım. bir, iki, üç. bir, iki ve üç. Sonuncu fıstığımı da yaptım.
Şimdi buradan şu başlangıca geliyorum. İpimi alıyorum ve buradan çekiyorum. Burada üç tane zincir çekiyorum. üç zincirden sonra hemen şuraya bir tane trabzan yapıyorum. Sonrasında üzerine üç tane zincir çekip hemen trabzanın başlangıcına tutturuyorum. Birleştiriyorum. Sonrasında yine bir tane trabzan yapıyorum. Yine aynı şekilde üç tane zincir çekip trabzanın başlangıcıyla birleştiriyorum. Şimdi bir sonraki araya geçiyorum. Burada da yine bir tane trabzan yapıyorum. üç zincir çekip hemen trabzanın başlangıcında birleştiriyorum. Yine bir tane trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve birleştiriyorum. Her boşluğa iki tane yapıyoruz. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Trabzanımı yaptım. üç tane zincir çektim. Tüm boşlukları dolduruyorum bu şekilde. iki trabzan, üç zincir. Son boşluğumuzu yap. Son boşluğumuzu yapıyoruz. üç tane zincir çektim. Evet. Sonrasında şu başladığım yere, bakın görüyorsunuz, başladığım zincirin üzerinden ip kaydırmayla alıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bitiriyorum burada.
Şimdi lalemizin son dokunuşunu yapalım. Şurayı birleştirmemiz gerekiyor. Bu şekilde ipi ben alıyorum. Başlangıç ipimi çekiyorum ve burada sıkıştırıyorum. Evet arkadaşlar, lalemiz bitti. Şimdi diğer beş yere de yine aynı laleyi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Ben altı tane yaptım. Sizler isterseniz buralara da yapabilirsiniz. on iki tane olur. Biraz sık olur. Ee, ama o da güzel olabilir. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.